Merhaba, bugün bize yolladığın kaynakları incelerken kendimizi modern tıbbın en heyecan verici alanlarından birinin tam ortasında bulduk. Otofaji.
Evet, kulağa biraz karmaşık gelse de aslında öyle değil.
Değil mi? Yani kelimenin tam anlamıyla vücudun kendi kendini yenileme sanatı.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemedeki görevimiz de şu: hücrelerimizin içinde gizlenen bu doğal detoks mekanizmasının ne olduğunu, neden yaşlandıkça yavaşladığını ve en önemlisi,
En önemlisi onu nasıl tekrar uyandırabileceğimizi anlamak.
aynen öyle, bu gücü sağlıklı yaş almak, zihinsel keskinliğimizi korumak ve hastalıklardan korunmak için nasıl kullanabileceğimizi anlamak. Haydi bu konuyu masaya yatıralım.
Gerçekten de büyüleyici bir konu çünkü kaynakların da vurguladığı gibi gerçek sağlık genellikle gözle göremediğimiz bir seviyede, yani evet, hücre düzeyinde başlıyor.
Hücre düzeyinde.
Otofaji de bu içsel onarım sürecinin başrol oyuncusu. Vücudun kendi bilgeliğini keşfetmek gibi bir şey bu.
O zaman işe en temelden başlayalım. Otofaji, kaynaklarda kendi kendini yemek olarak tanımlanıyor.
Evet, o tanım biraz...
Bu ilk başta kulağa biraz ürkütücü gelse de anladığım kadarıyla bu hücrelerimizin yaptığı en akıllıca şeylerden biri.
Kesinlikle. Bunu hücrenin içindeki son derece verimli bir temizlik ve geri dönüşüm tesisi olarak düşünebilirsin.
Bir geri dönüşüm tesisi, güzel benzetme.
Evet. Çünkü hücre zamanla biriken hasarlı, işlevsiz veya artık ihtiyaç duyulmayan protein ve organelleri tespit ediyor. Sonra bunları parçalayıp temel yapı taşlarına ayırıyor.
Yani sadece bir çöp toplama operasyonu değil, aynı zamanda bir kaynak yönetimi. Bu yapı taşlarını ne için kullanıyor peki?
İşte burası çok kritik.
Evet.
Hücre bu ham maddeleri ya enerji üretmek için yakıt olarak kullanıyor, ya da yepyeni sağlıklı hücre bileşenleri inşa etmek için değerlendiriyor.
Anladım. Vay canına, yani hem temizleniyor hem de yenileniyor.
Aynen öyle. Bu enfeksiyonlara karşı direnç kazanması ve sağlıklı kalması için hayati bir süreç.
Peki ya bu sistem yavaşlarsa? Kaynaklar yaşlandıkça otofajinin de yavaşladığını söylüyor.
Maalesef evet.
Ve bunun enfeksiyonlara, otoimmün hastalıklara, metabolik bozukluklara, hatta kanser riskine zemin hazırlayabildiğini belirtiyor.
Aynen öyle. Mekanizma yavaşladığında hücresel çöp birikmeye başlar.
Hücresel çöp.
Evet, bu birikim hücrenin normal işleyişini bozar ve kronik hastalıkların ortaya çıkması için uygun bir ortam yaratır.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Kaynakların altını çizdiği bir cümle var. Yaşlanma kaçınılmaz olabilir ama yaş alma şeklimizi değiştirmek bizim elimizde.
Çok güçlü bir ifade.
Otofaji, bu cümlenin anahtarı gibi duruyor. Alzheimer, Parkinson ve tip 2 diyabet gibi hastalıklarla bağlantısı nedir tam olarak?
Buradaki bağlantı az önce bahsettiğimiz o çöp birikimi ilkesine dayanıyor aslında. Örneğin Alzheimer ve Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıklarda beyin hücrelerinde toksik proteinler birikir ve sinir hücrelerine zarar verir.
Yani beynin çöpü birikiyor.
Tam olarak öyle. Aktif bir otofaji mekanizması bu zararlı proteinleri temizleyerek beyin için koruyucu bir etki yaratabilir. Bu, zihinsel keskinliğini uzun yıllar korumak isteyen herkes için dikkate değer bir bilgi.
Sadece beyin değil, kas sağlığı için de bir iç temizlik ve tamir ustası benzetmesi yapılıyor.
Evet, kaslar için de hayati.
Özellikle yaş ilerledikçe görülen ve sarkopeni olarak bilinen kas kaybı için otofajinin önemi nedir?
Şimdi kas dokusu sürekli bir yıkım ve yapım döngüsü içindedir.
<clears throat> Anladım.
Otofaji bu döngünün sağlıklı işlemesini sağlar, hasarlı proteinleri temizler, enerji dengesini korur.
Yani kalite kontrol gibi bir şey mi?
Harika bir benzetme, aynen öyle. Bu mekanizma yetersiz kaldığında kaslarda bozulma ve güç kaybı hızlanır. Bu nedenle sporcuların performansını ve yaş almış bireylerin dayanıklılığını koruması için otofajiyi desteklemesi kritik rol oynar.
Tamam, tüm bu bilgilerden sonra akla gelen ilk soru şu. Madem bu kadar faydalı, biz bu içsel temizlik mekanizmasını nasıl daha sık çalıştırabiliriz?
İşte milyon dolarlık soru.
Kaynaklar iki temel stratejinin altını çiziyor. Aralıklı oruç ve ketojenik beslenme.
Otofajinin temel tetikleyicisini anlamak önemli burada. O, hücrenin bir kıtlık veya enerji stresi algıladığında devreye giren bir hayatta kalma programıdır.
Hayatta kalma programı.
Evet ve beslenme stratejileri de tam olarak bu sinyali vermeyi amaçlar.
Aralıklı oruçla başlayalım o zaman. Metinde çok net bir bilgi var. 16 saatlik açlık süreci otofajinin zirveye ulaşmasını sağlar.
Evet, bu 16 saat sıkça karşımıza çıkıyor.
Bu, aralıklı orucun sadece bir kilo kontrol yöntemi olmaktan çok daha fazlası olduğu anlamına geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok daha fazlası. Vücudunuza 16 saat boyunca besin girmediğinde hücreleriniz dışarıdan enerji gelmiyor, içerideki kaynakları en verimli şekilde kullanma ve birikmiş atıkları temizleme zamanı mesajını alır.
Anladım. O kıtlık sinyali bu yani.
Tam olarak bu ve bu da otofajiyi güçlü bir şekilde tetikler.
Yani bu, bedeninize hücresel bir temizlik yapması için zaman ve fırsat tanımaktır.
Diğer strateji ise ketojenik beslenme. Yani düşük karbonhidrat, yüksek yağ içeren bir diyet.
Evet.
Bu diyetin otofajiyle bağlantısı nasıl kuruluyor? Aç kalmıyoruz sonuçta.
Çok güzel bir nokta. Burada da aslında vücudu kandırıyoruz diyebiliriz.
Nasıl yani?
Vücut enerji için ana yakıtı olan karbonhidratları bulamayınca alternatif bir yakıt kaynağına, yani yağlara yönelir.
Tamam.
Yağları parçalayarak keton cisimleri üretir ve bu duruma ketozis denir. Bu metabolik değişimde tıpkı açlık gibi hücre üzerinde otofajiyi uyaran bir tür olumlu stres yaratır. Kaynaklar bu yöntemin özellikle beyin fonksiyonlarını desteklemedeki potansiyeline dikkat çekiyor.
Peki tüm bunların anlamı ne? Şöyle bir toparlarsak, anladığım kadarıyla otofaji yeni keşfedilmiş sihirli bir hap değil.
Değil, kesinlikle değil.
Aksine bedenimizin binlerce yıldır sahip olduğu, evrimsel süreçte geliştirdiği kadim bir bilgelik.
Çok yerinde bir özet.
Biz bugün sadece bu içsel gücü nasıl yeniden harekete geçireceğimizi bilimsel olarak anlıyoruz.
Aynen öyle. Kaynakların da belirttiği gibi gerçek sağlık bedeninizin kendini nasıl onardığını anlamakla başlar.
Harika bir cümle.
Otofajiyi beslenme ve yaşam tarzı seçimleriyle desteklemek, hücrelerinize kendilerini yenilemeleri için bir fırsat sunmaktır. Bu, yaşlanmanın etkilerini yavaşlatmaktan, metabolik ve nörolojik hastalıklara karşı korunmaya kadar.
Evet, geniş bir yelpazede fayda sağlar.
Bu derinlemesine incelemeden sonra sana düşünmen için bir soru bırakalım. Vücudunun bu zeki onarım mekanizmasına daha fazla alan açmak için günlük rutininde değiştirebileceğin, belki de çok küçük görünen tek bir şey ne olabilir?